Arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sword Metal oynuyoruz. Bu kurabiyeleri keseceğiz şimdi. İsterseniz part 2'de çekebilirim. İkincisini. Doğal Hunt ne ya? Reklam reklam izletmiyor Allah'tan. Oh kes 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 kes. Lan ben bu 3 ton ne kesim değil mi? Bir ton bir ton adam var. Parayı buradan kasıyoruz abi. Lan öldürme kolay kesiyor. Ben de elimle keserim. 300 500 600. Oğlum sen nasıl bu kadar çok güçlü. Anca 290. Level 3'e geldik. Lan artık şu reklamları yapmaz oluruz abi. Level 6. Level 9'a gelmeyeceğiz. 12, level 15. Kim bilir ne zorluklar karşılayacak. Tamam, no thanks, no thanks, no thanks. No thanks kardeşim.
Futbolla ilgili büyük bir sıkıntı var. Evet dostlar, muhtemelen sizin gibi
Aa, 2 dakika saçma bir şey geldi, o yüzden ama bir şeyler oldu. Ben onu düzeltmek için bayağı bir uğraştım tabi. O yüzden sizin hepinizden özür diliyorum. Ama neyse. Allah birleştir birleştir birleştir. Beleş beleş beleş. Allah dörtlü dörtlü dörtlü. Bir tanesi 3 olsun. 4. Bir 3. Bunda 3 yapalım. Galiba şu en sağdaki şekildi ya. Vidi bilmiyorum. Speed'i 0 zaten. Hızı hiç yok. Speed yani. Neyse hadi artık yeter. Tamam. Şimdi sarı bambular. Yeşil bambuları gördüm de. Ha, aynısıymış. Şöyle bunu da keselim. Sen ne? Ay keserim ağzını sen. Geliyorsa hadi. Hadi. Ha, geberdin tabi. Ha, vuramadım tabi. Ya ben sizinle mi uğraşacağım ya? Gel. Birisi onun aynısını. Keserim seni ha. Geber artık geber. Ya odunu mu kesemeyeceğim ben ya? Keserim.
Tek atarım böyle. Allah abi. Onun 90 lira mı? Allah razı olsun, Allah ne istiyorsan versin. Onun geberecek canı ya. Canı bitti ya. Allah ne istiyorsan versin. Ananı can çok fena gitti burada. Lan sen kimsin lan? Ben ağzına koyarım seni be. Hadi ona bir hadi hadi. Hadi. Hadi dövde göreyim hadi. Hadi. Geberttin ya. Çok geberttin. Şimdi bak izle kılıcım abimi. Kılıç abimi benim. Hadi bakayım. Eseyn. Knight var lan daha. Hero var. Hero var mı? Hero var. Knight var. Baya baya şeyler var. Devam edelim. Yok istemiyorum. Şuna bak, bu kılıç çok iyi ama. Ben bunlarla neler alacağım şimdi. Neyse. Bu ne oğlum, dörtlü mortlu ya. Ha, 5 yaptı. Ha, iyi yaptım lan aslında. Koyabildiğim kadar bundan koyacağım. Allah Allah. Tamam. Neyle iyileştiriyorsunuz? Lan dokunmatiği çalışmıyor. Bir dakika. Lan. Tamam. Bir dakika, şimdi olacak. Biraz hızlı oldu. Neye mi baktık biz ya? 4G. Progress. Abi İngilizce olmayınca bu kadar boka düşüyoruz biz aynen ya. Ne oğlum ya, baştan gireceğim ben ha. Oyundan attı beni. Aa pardon, oyundan attı ya. Bir saat uğraşacağız. Hadi. Gir artık. Gir artık. Başlayacağım. Tamam. Hadi başlayalım. Başladım bile. Lan para azalma. Lan burayı nereden girdi? Ben burayı yüzlü kılıcı ne yapayım ben? Yok, hangi koydum oraya? Bilerek ölmeye çalışacağım. Geber.
Nasıl o kadar iyi kesiyorum ki bak. Evet. Kaç tane? 3 lira veriyorum. Bunlar kaç lira veriyor para? Ben geberdik. Oğlum başa atma lütfen. İstediğim yere at beni. Tamam. Evet, tamam. Kılıcımı güçlendireceğim. Lan hepsi sıfırmış çünkü. Kim yaptı bunu ya? Hatta ben yapmadım, onu söyleyeyim bu arada. Yalan değildir. Bir tane daha alacağım. Ama yine bayağı bir alayım mı? Hala para birikiyor. Bayramda harçlıkları bu kadar toplayana helal olsun. Ben bile 5600 topladım. Bu nereden geldi? Çıkarsan. O kadar birleştireceğiz ki. Ben yoruldum artık ya. 4, 4, 5 yaptık. 5 yapalım. 2 tane 6 çıkartalım. 2 tane 6 çıkartacağım. Bana 6 power olsun. 2 ve 1. Ha, uzunluğuymuş bu. 7. Aynen. Çok boktan bir şey.
Selam millet. Size oynadığım en eğlenceli oyunlardan birini getirdim. PKX'de. Dikkat edin. Bu çılgın sanal evrende avatarını sıfırdan tamam.
Ya bu ne ya? Nereden geldi? Yok bilmem ne PKS. Yok bilmem ne. Oğlum böyle saçma saçma şeylere inanmayın. Oha lan. Power 47 artık zaten canavar mı? Böyle çatır çutur yer var lan. Benim sağlık 300 ya. Nasıl da tutturdum? Oğlum bak. Bugün, bu arada cumartesi mi? Bugünkü Beşiktaş maçını ben skorunu tuttururum bakın.
Neydi bilmiyorum ama ben tuttururum. Ay, abi boz. Ha, döverim seni. Tamam, ben şurayı bir dakika keseyim. Aha, burada beni para kazanıyoruz ama canımız kazanıyor. Heh. Ver abi canımız. Oha lan. Can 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 can. Topla topla baby. Dol dol dol. Hop tekeler. Baba tekler tek. Bana ne? Oğlum bu hasarla yani biz ama şu Knight'a kadar götürsün. Dedi mi ya? Lan Hero'ya götür. 430 iyi götürdü ama.
Yves Rocher'den Karma.
Arkadaşlar bu videoya göre bu videoyu çektiğimde 10 abone olursak, bu videodan sonra 10 abone olursak, hem de buna bir iki like gelirse yeni bunun part 2'sini geldi. Çekeceğim. Bir dakika şunu şöyle. 3 ama bunu 2 yapalım. Arkadaşlar oyunumuzu oynayalım. Videoyu bitirelim. Artık bu kadar daha yeter. <coughs> Biraz hastayım. Sonrakinde speed açacağız. Hepsini fulllemeye çalışacağız. Sonraki bölümlerde. Ama ben çok uzatmadan çekmeye çalışacağım. Bu arada bayağıdır video atamadım. O yüzden sizden özür diliyorum. Yüzümü göstermemi isterseniz eğer gösteririm. Lan bu ne ya? Topla topla. Lan bu ne lan? Ha, cips kesiyoruz. Oh. Ben bunları yerim ya. Kesmek yerine yesek olmuyor mu? Canı bitti, yeter ya. Bak şöyle bak. Şöyle takip edeceğiz. Böyle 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 keseceğiz. Bunlar. Onlara kesmedi ya. Tamam. 247 canı var. İyi gider bence burada. Hero'nun benim bir geldiğimi biri güçlüydü.
Yves Rocher'den Karma yağlı ciltler için uzman.
Da bu ne ya? Arkadaşlar bu arada reklam çıktığı için onu ben düşüneceğim. Videomuzu sonlandıralım. Haydi görüşürüz.